Hepinize merhabalar dostlarım. Bu bir açıklama videosu. Şimdi hatırlarsanız ki yavruların filmi çıkacaktı. Ama çıkacağı ilk gün bölüm gelmemişti. Sonraki gün de gelmedi. Çünkü birçok sebebi var. Şimdi bak dostlarım. Bu video belki de uzun video olacak. Belki de short videosu olacak. Bilmiyorum ama yavruların filmi çıkmayacak. Sebebi ise yavrular gitti yani. Yavrular zaten gidecekti. Kesindi. Bugün az önce sahip bir geldi yavruların. Bir çay içti. Sohbet ettiler. Ondan sonra yavruları aldı gitti. Fıstık da yavruların gittiğini görmediği için şu anda her yerde didik didik yavrularını arıyor. Belki de aramayı bırakmıştır, tam bilmiyorum ama yavruların ikisi gitti. Sadece biri kaldı. Tarçın kaldı. Tarçın da ne zaman gidecek bilmiyorum. Gitmesini hiç istemiyorum. Ama şey için seviniyorum. Yavrular iyi birisine verildi. Ve zaman zaman yavruları ziyarete de gideceğiz. O zaman yavruları ziyaret ettiğimiz videolar atabilirim belki. Yavrular filmi çıkmadı. Çünkü hem çok fazla başarısız deneme vardı. Hem de o sırada yavrular uyuyordu. Ve en büyük sebep sizi yavrulara önceden alıştırmak istemedim. Yani siz yavrulara alışıp bir bağ kurmayın. Yavrular gidince üzülmeyin diye. Zaten yakın bir sürede gitti. Ve bunun gibi çok fazla sebep var. Yavrulardan sadece Tarçın kaldı. Haberi bile yok. Kardeşlerinin döneceğini sanıyor galiba. Gel Tarçın. Yavrular gitti mi? Gitti mi kardeşler? Kardeşler gitti mi oğlum? Ne oğlum? Benim oğlum. Benim oğlumun kardeşleri gitmiş mi? Yerim ya. Çok tatlı. Fıstık nerede şu anda bilmiyorum. Bir bakayım. Fıstık. Fıstık. Fıstık.
Evet, Fıstık şu anda bulunamıyor. Fıstık neredesin? Galiba yavrularını arıyor. Fıstık da üzüldü. Ya da babam tarlada şu an. Onun yanına da gitmiş olabilir. Yalnız zaten yavruların filmi, hani yavrular gitmese de ya ertelenecekti ya da çok fazla başarısız deneme vardı. Ya da çıkamayacak yani bu yüzden. Zaten ertelenmesinin sebebi ise şu anda Yavrular filmini çekeceğimiz konuklar mesela dağılmış durumda. Ben buradayım. Kayra abim evden çıkamıyor zaten, sürekli iş yapıyor. Azra anneannesinde yani bu yüzden olmayacak. Azra anneannesinde zaten yani uzun bir süre gelmeyecek. Bir de anneannesinde olduğu için zaten Badem'le Bulut'un gittiğini bilmiyor. Kayra abime de onun annesi benim yengem olan Zeynep yengem eğer söylemediyse Kayra abim de bilmiyordur. Ama demiş miydim hatırlamıyorum ama yavrular iyi birisinin elinde. Onları ziyarete gidebiliriz. Ziyarete gittiğimizde onun videolarını yayınlayacağım. Böyle bir açıklama videosu oldu bu da. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Yavrular filminin de çıkmayacağını haberini verdim. Maalesef çıkamayacak ama onun yerine farklı filmler çıkartabiliriz. Bütçemiz yeterse. Isırma Tarçın. Evet dostlarım, görüşürüz, bay bay.